Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Üzülme bebeğim, sakın üzülme. Olmadı işte, ayrıldık. Kızmadım sana, kızamıyorum. Yeter ki sen üzülme. Ben sana hiç kıyar mıyım? Yani o kadar da hıyar mıyım? Hıyar dedim de aklıma geldi. Yeni sevgilinle aran nasıl? O da beni, benim seni çok sevdiğim gibi seviyor mu? Ara sıra görüşelim ne olur. Misafir ol gel bana, yumurta kırayım sana. Param pulum yok ama borç yazdırırız bakkala.